Şimdi bugün 29 Ekim tabii ki. Bu özel günün tarihini göstereceğim. Cuma günü yayınlayacağım. O yüzden gerçek olması için şimdi göstereceğim. Şimdi Google'a girdim. Tabii ki bugünün tarihi dedim. Salı 29 Ekim 2024. 101. yılı galiba. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şu an sezon kupası kazandıkça kupa kutusunu yükseltirsin diye bir şey gelmiş.
100 kupa.
100 diye 1000 kupa.
Hı.
İlerlemek için savaşçılarını 1000 kupanın üzerine çıkar diye söylenmiş. Biz de yapacağız tabi.
Sıkıntı değil.
Yapacağız.
Çocuk aa, lan kitap için.
Kitap açılmış arkadaşlar. Geri dön diyorum. Ve arkadaşlar arkaya yeni şey getirmiş. İyi bence, ne diyor? Bakalım şu. Bu gelmiş o.
What the
İyi. 0 kupada böyle, 100 kupada böyle, 400 kupada böyle, 1000 kupada, 3000 kupa.
O karakter çıkmıyor.
3000 kupayı nasıl çıkaracağız? Bak en fazla 400 kupa falan, 1000 kupaya zar zor geliriz, tamam.
Yok, karakter çıkmıyor. 1000 kupaya ben kolayca gelirim.
Kupa yolunda diyor ama. Biz kaç kupadayız? 5 mi? Arkadaşlar Mert'in hesabı da şurada. Mert de atacak. Hatta Mert eğer video çekerse onun yanına eklerim. Eğer çekmezse de çekmem.
Ben kaçıncı sıradayım? Oğlum kulüp 3.
Burada.
sıra.
Evet arkadaşlar, Mert de böyle.
Süper.
Evet.
31 karakter var.
Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz bak, melek mi şeytan mı karşılaştırması.
Ben o zaman meleği seçerim.
Melek seçerim. Bilmiyorum. Eğer bir kişi bile yorum atarsa melek falan şeytan derse onu yapacağım.
Hı, öyle bir şey.
Knockout'ta yeni bir şey gelmiş. Onu oynayacağız ve elmas kapmaca oynayacağız. Başka bir şey gelmemiş.
Bir de şeye bak arkadaşlar.
Bir şey gelmiş. Arkadaşlar şunun açıldığını gösteremedim. Şuralarda fotoğraflar vardır. Oraya gelebilirsiniz. Ben bunu tamamladım hepsini. Ama video çekmedim tabi. Fotoğraflarını çektim de yanlarda görürsünüz şu an. Hem oyunun arka sesi iyi ben.
Arkadaşlar.
Ücretsiz bir şey varmış. Ücretsiz bir şey girelim. Arkadaşlar bu videolar cuma günü her zaman yayında. Böyle bir şey, oyuncu rozeti.
Ölü kutu gel.
Arkadaşlar Mert vatan severdi.
Evet, alsın oğlum.
Ülkücü.
Atatürk biz.
Tamam hadi açıyoruz. Bir tanesini Mert sen aç.
Aa, ilk defa oğlum.
Bir tanesini aç.
Dur abi ilk önce görüşüne bakmak lazım. Görüşüne.
Bir elmasla ne gelir? Bak şimdi nah.
<laughs>
Nah fotoğrafı şu an vardı. <laughs> Nah gelir. Açalım. Açıyoruz. Alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
İki mega kutu özel.
Açalım.
Basmadın ki.
Açıyoruz. Aç.
Dur ilk önce görüşüne bak.
10 üzerinden kaç verirsin?
Beyni var. Kendini var.
Beyni patlamış. Kemiği patlamış. Hem de ağzından bir şey çıkıyor.
Ama 10 üzeri 8 verin.
Ben de 7. 7 verim. İyi aslında.
Şöyle göz kırpacak. Gözü yok olmuş.
Hadi basıyorum. 3, 2, 1.
İnşallah 10 gelir.
11.
11. 11. 11.
Mert arkadaşlar çıldırıyor. Şu an tipini görseniz. Tam açıyorum. 73 tane altın. Altın.
İnşallah mücevher 1000 gelir.
DP kartlayıcı. Altın.
Yüzde parladı. Ben oyuncu çıktı battı.
Oyuncu çıktı. Tek enderler bitti tamamen. Süper ender de bitti. Destansı kaldı bende. Bu ne oğlum? Kostüm. Ya ben Penny'i açtım da.
Oo.
Mert Penny'i açtım da ama hiç oynamadım. Göstereceğim hatta.
Oğlum burası şey çıktı lan.
Aa, bu çıktı güzel. Spray çıktı.
Karakter çıkmaz.
Rozet çıktı.
Oo, oğlum onu bana versene lan.
Ne?
Emirhan GT'deki arkadaş şey var ya.
Ve Mert burnumla açıyorum.
Ben basayım.
Hayır.
Benim uğurludur.
Tamam sen açıyorsun. 3, 2, 1. Uğurluymuş, evet uğurluymuş. Altın geldi.
9 yazdı, 9 yazdı.
Altın. Altın. Altın.
Altın.
Altın.
Altın.
Altın. Altın. Altın.
Aynı uğursuzdu. Çikolata al lan bana. Çikolata al lan bana. Çikolata al lan bana.
Gale geldi Gale.
Allah bana. Allah çikolata al bana.
Tamam ama eğer buna 15 like gelirse alacağım.
Atılma çikolata, çikolata çek. Videosunu çekmezsen bir desin.
Tamam videosunu çekmezse 15 like haber ederse bana. Almazsam bir tane çikolata görüyorum ben. Arkadaşlar Gale'ı çıkardık.
İşte benim hesabımda.
Evet arkadaşlar bitirdik. Size ne çıktı yorumlara yazmayı unutmayın.
İlk önce bir yok.
Bakalım.
Ne çıkmış?
Bak şurada şu.
Lan bu ne?
Uf.
Şu ne lan?
Gale.
Para. Para.
3 tane karakterim var. Daha bunu oynamadım bile.
Bak ben çıkardım daha.
0 kupa hiç oynamadım daha. Oynayacağım ama daha oynamadım daha.
Bu ne lan? Süre var.
Hı.
Dur yeni şey gelmiş lan. Ben çıkardım.
Of. Destanslı. Barley çıktırdım.
Aley.
İki tane karakter çıktı.
3 tane karakter. Ay 2 tane.
Vallahi çıkmadı. Bir tane de kostüm çıktı.
Dur abi şu yeni şey gelmiş.
Günün satımı ağlamam.
Acaba nasıl?
Başka bir şey var mı? Yok arkadaşlar, artık destanslara geçtim. Artık şeyler çıkmaz, düşük şeyler. Bunlar çıkacak. Ha bak.
Aa yeni karakter. Aa Us yaydı. Videoda.
Arkadaşlar şu an deneyelim mi tane?
Denek.
Eğitim alanında. Deniyor.
O arkadaşı var, gördün mü?
Hı. Arkadaşlar zaten oyuna girdiğimizde 1x5 hızıyla olacak. Bakalım atışlarına bakın. Atıcı karakter. Atı 2000 vuruyor, tamam.
Çöp atıyor.
Ulti. Attım mesela şuraya. Galiba yardımcısını çağır.
Görüyor musun? Şu an işe yarıyor. Değil gibi bir şey.
Ne atıyor bakayım, dur bakayım. Attım.
Çöp atıyor şu an.
Ya havuca benziyor bir şey. İğne.
İğne atıyor.
Bu ne atıyor?
Şöyle çöp atıyor.
Solucanlarla dolu bir şey.
Çöp atıyor.
Böyle bir şey işte. Güzel.
Şu çalıya gitsene bak.
Ha bak şimdi solucan çıktı.
İşte değişik bak değişik.
Ha bak şimdi atıyorum. Ha yaprak attım. Kaç geldi? Burada ulti attım. Aa suda bile duruyor. Bakalım.
Tabii ki oldu.
Suda attım. Kaç geliyor?
Ama yavaş.
1600. Dur. 1600 geliyor. Tamam. Şimdi belli olmuyor. Ama bence en iyi suda çünkü suda karakterler gelemez. O zaman tak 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 hemen evdesin.
Eyle şey Mortis.
Mortis yakın oyuncular hiç gelemez. İyi bence. Hadi öbür türlerden geçelim. Geçiyorum.
Şey nerede ama alete baksana ya. Belki gelmiş.
Gelmedi o, gelmedi.
Destansı olanlar.
Gelmedi.
Gelmişti. Bu ne diyor?
Evet şunları değiştireyim ben.
Gel.
Yok bu iyi.
Ha şey eklesene bak yeni gelmiş.
Yok. Of bak şu varmış. Ama bunda aga be sünger box gitti. Bunda ne eklesem? Tabii ki bu. Daha güzel.
Daha yeni çıkardım.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi oyuna gireceğiz. Arkadaşlar oyuna gireceğiz ama oyuna 1x5 hızla izleyeceksiniz şu an. Şu an hangi karakteri alayım?
Gel.
Dur bakayım hangi
Yeni çıkardık karakteri.
değil yükseltmedim. Elmas kapmaca ve knockout'a giriyorum. Bakayım ben şimdi knockout uzaktan vurmak lazım.
Gale'a. Gale uzaktan vuruyor.
Yok. Bunun kostümü de var, tam yok. Ortadaki kırılmış zaten. Şimdi giriyoruz.
Lan şurada bir tane adam var.
1x5 tane. Onun bak bu işte solucan şey. Bak Spike bile var. Spike gizemli.
Oğlum bütün yerlerde Spike var. Gördün mü abi?
Ben zaten buna şarkı hiçbir şey eklemedim. Doğru düzgün yapalım bakalım. Oha lan ne vurdu lan bana? Çok kötü bir şey vurdu. Ha bak bu vurdu kötü. Uzak karakter.
Öldü.
Atıcı almam lazım zaten.
Arkadaşlar yeniliyor şu an. Hayır olamaz asla. Yeneceğiz lan, hayırdır oğlum. Hayır hayır bayır bayır. Bunu atalım. Oha lan. Koruma kalkanı ekledim. Vuruyorum vuruyorum.
Abi ya. Ben daha yeni gördüm abi.
Buraya hatırlamadın sayayım. O zaman biz tekrardan hatırlamadılar sayayım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Mert Yırtıcı.
He?
Yok.
Okudum okudum.
Ha, Sky. Bunun adı neydi lan? Gaz. Ha, yeni yok.
Gel
Ne tamam.
Kırmızı yeniliyor.
Arkadaşlar Mert renk körü. Şu an. Ulti açtım. Bir de şey olmuş ha bak. Neydi? Beyin olmuş.
Ben
Yendik. Bak değişmiş ama bak yerler görüyor musun? Görüyor musun?
Abi ben onlara bir şey söyleyeceğim.
Kafa gelmiş.
Bu sesi bilerlerse onu size güzel bir şey video atacağız. Bu sesi bilerlerse. Bunu bilerlerseniz size güzel bir şey. Çok güzel değil mi?
Tamam.
Anne. Daha demin karakter çıksın ne çıksın?
Evet, demin karakter çıktı. Şimdi elmas kapmaca.
Ben önüne çıkacak. Abi.
Elmas kapmaca ne oynanır?
Abi bak ben açarsam.
Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz, eğlendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar görüşürüz. Yani bir dahaki cumadaki uzun videolar görüşmek üzere. <laughs> İşte abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.